Şu fani dünyaya geldin gidiyorsun. Sıkı tut bir yarın elinden gönül. Yarın eğer sen daha ne diyorsun? Anca yarın anlar halımdan gönül.
Çevremdeki herkesten zaten duyuyordum ben bunu. Icardi'ye benziyorsun, Icardi'nin aynısısın ki stajdaki öğrencilerim bile, yani küçük öğrenciler bile Icardi'sin, aynısın diyorlardı bana. Ben memleketimin takımı olan Eskişehirspor'u destekliyorum. Eskişehirsporluyum.
Evet.
Icardi'yi seviyorum, evet. Yani Icardi ile gerçekten tanışmayı isterim yani. Sokakta çevirenler var. Icardi'ye benzediğim için imza isteyenler var.
Cezmi öncelikle çok başarılı bir öğrenci. Başarılı bir lisans eğitim dönemi geçirdi. Saz çalışı ve söyleyişteki ustalığı çok dikkat çekici, bizim takdir ettiğimiz bir yönü. <clears throat> Tabii bu Icardi'ye olan benzerliği de halkımızın bir teveccühü. Bizim de açıkçası hoşumuza gitti, mutlu olduk. Ama her zaman sanatıyla, müziğiyle ön plana çıkan başarılı bir öğrenci. Güzel bir sanat hayatı olacağına da inancım tam.